bin dokuz yüz otuz dört yılında Tokat'ta dünyaya gelen Nurhan Atasoy, Türk sanat tarihçisi, akademisyen ve yazardır. Osmanlı ve İslam sanat tarihinde uzmanlaşmış, bu konularda çeşitli eserler, akademik çalışmalar yapmıştır. İlk ve orta öğretimini İstanbul'da tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Güzel Sanatlar ve Sanat Tarihi bölümünü bitirdi. Yüksek lisans ve doktorasını da aynı bölümde tamamladı. Emekliliğinde de çalışmalarına devam eden Atasoy, yüz yirminin üzerinde konuda eser vermiş olup sayısız makalesi ve kitabı bulunmaktadır. Atasoy'un bir özelliği de son yıllarda çalışmalarını vakıflarla yürütüyor olsa da bazen tek başına, bazen başka biriyle veya birkaç kişiyle ortak çalışma yürütmesidir. Örneğin Oxford Üniversitesi sanat tarihi profesörlerinden Julian Raby ile birlikte yazdığı İznik Seramikleri kitabı bin dokuz yüz seksen dokuzda Londra'da basılmıştır. Ayrıca Fransızca ve Japonca'ya çevrilmiştir. Atasoy'un üzerinde durduğu başka bir eserde on beş on sekiz yüzyıllar dönemi kumaşlarını ele alan çalışmasıdır. Bu çalışmada yurt dışındaki koleksiyonlar dahil bin sekiz yüz ipek kumaş incelenmiştir. Kumaş kitabında payına düşen çalışmayı bitirdikten sonra Surname-i Hümayun'u yayına hazırlayan Atasoy'un bu eseri bin beş yüz seksen iki yılında İstanbul hayatını her yönüyle minyatürlerinde yansıtan çok önemli bir görsel kaynak özelliği taşımaktadır. Bir dönem Tarihin Arka Odası programını Murat Bardakçı ve Erhan Afyoncu ile sunan ünlü tarihçi, günümüzde birçok tarihçinin üzerinde durmadığı Bulgarlara hurda fiyatına satılan Osmanlı belgelerinden bahsetmiştir.